Hepinize yepyeni bir videodan selamlar dostlar. Bugün yepyeni bir Brawl Stars videosuyla karşınızdayım. Arkadaşlar, ekranda ve başta görmüş olduğunuz gibi bugün yepyeni bir kulüp kuruyorum. Ve kulübümüzün ismini soracak olursanız vallahi hiç ben de bilmiyorum, hiç düşünmedim. Güzel bir şey yapacağız. Neyse durun. Arkadaşlar, kulübümüzü gerçekten bir aydır, bir buçuk aydır kuracağım diye kuramıyorum. yirmi dört bin kupayı hala yirmi beş bin olamadım. yirmi beş bin olacağım. Kulübü yirmi beş bin kupa yapacağım. Ama şu an ben yirmi dört bin kupayım. Onu da yirmi beş bin kupaya çıkartacağım. Haberiniz olsun. Hepinizi kulübümü bekliyorum abi. Türkiye birincisi olacağız. Bakın şimdi. Türkiye birincisi olacağız. Olmaya çalışacağız. Şimdi arkadaşlar diyenleriniz olacak. E iyi de abi. Kulüpler değişecek. Kulüpler otuza düşecek diyecekler. Tamam, sıkıntı yok reis ya. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Bu mu derdiniz? Gerçekten derdiniz bu mu ya? Ya hiç sıkıntı değil kanka. Hiç sıkıntı değil. Önemli olan arkadaşlar birlik ve beraberlik. Gerçekten birlik ve beraberlik. Kulüpler otuz kişiye düşsün arkadaşlar. Hiç sıkıntı yok ya. Biz yeniden kulüp açar, yeniden yapalım. Yeter ki şu an büyük ihtimalle arkadaşlar Brawl Pass değişikten sonra gelir diye düşünüyorum. Yani yeni bir güncellemeden sonra gelir diye düşünüyorum. Büyük ihtimalle on yedi on sekiz gün sonra gelecektir arkadaşlar. Kulüpler de artık bir değişsin artık. Lütfen bir değişsin. Kulübümden ayrıldım arkadaşlar. bir milyon yedi yüz bin kupamız vardı. Gerçekten çok güzel bir ay dedik. Şimdi arkadaşlar o kulübe ne olacak diye sıkıntı sorular geliyor bana. Arkadaşlar kulübümüze Pahrox diye bir tane arkadaşıma devrettim. O benim yan kulübüm olacak. O benim yan kulübüm olacak. Yine ben gelip geleceğim. Selamünaleyküm, selam verip çıkacağım. Haberiniz olsun ama bu kulübü, şu anki açacağım kulübü İnşallah Türkiye birincisi yapacağız. Yani Türkiye birincisi olur mu olmaz mı bilmiyorum ama şu arkadaşlar ilk iki yüze bir sokalım ya. Vallahi ilk iki yüze sokalım. Vallahi büyük, en büyük hayalim bu ha. Vallahi şuradaki en büyük hayalim şu Türkiye ilk iki yüzüne girmek arkadaşlar. Gerçekten Türkiye ilk iki yüzüne girmek. Ya adam iki milyon yüz bin kupaya hiçbir şey değil ya. Biz bunların içinden geçeriz bak. İçinden geçeriz. Benim tahminim, yani siz de tabii geleceğiniz için beni kırmayacağınız için biliyorum arkadaşlar. <laughs> Siz, siz adamsınız ya, canınızı yerim sizin. Tabii ki de arkadaşlar biz ilk, yani ilk ona girmeye deneyeceğiz. Haberiniz olsun. üç milyon kupaymış. Bir şey değil arkadaşlar. Biz hallederiz. Tabii ki de hallederiz. Çünkü biz kimiz? Savaş Berke Çelik gücüyüz arkadaşlar. Hallederiz. Hiç merak etmeyin. Bu arada, bu arada şunları da alalım. Hazır gelmişken, hazır videoya başlamışken, hazır oyuna girmişken, kırk yılın başı hazır oyuna girmişken. Tabii kırk yılın başı değil de he, her gün girerim de yani günlük beş yüz altı yüz kupa falan kasıyorum. Ya daha da fazla kasarım da karşım falan geliyor. dörtte beni döverek kaldırıyor. <laughs> Kupa kasamıyorum. Şuradaki ekstra kredime de aldım. Aksesuar çok çıkıyor arkadaşlar ya. Yani benim mega kutuyu bir kutu açıyorum. Parlıyor orada arkadaşlar. Parlıyor ya. Bir ya da iki yazı parlıyor ya. O kadar mutlu oluyorum ki. Sonra bir açıyorum. Bu gerçekten biraz sıkıntılı. Ya ben aksesuar sevmiyorum. Toplam yedi tane falan aksesuarım kaldı. Şimdi en önemli soruya geldik arkadaşlar. En önemli soru. Kulübümüzün adı ne olacak? Evet, çok güzel bir soru. Kulübümüzün adı ne olacak arkadaşlar? Biraz düşünelim.
A few moments later.
Hmm.
Buldum. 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 Bir saniye, Y T Savaş Berke. Çelik yazabiliyor muyum? Y T Savaş Berke. Ee, klan ikinci klanımız. Ay dur, iki tane var. Birini tanımıyorum. Vallahi bilmiyorum ki kaç tane klan var. Vallahi hiç bilmiyorum. Bunun adına hiç klan açılmamıştır inşallah ki öyle bir umudum var. Açılmışsa da artık üsttekine gelirsiniz artık. Zaten yirmi dört bin kupayım, onu da görürsünüz. Şimdi logomuzu tasarlıyoruz arkadaşlar. Logomuz ne olsun? Ya bu abi gerçekten bomba imha gibi ya. Kırmızı kabloyu mu kessem, yeşil kabloyu mu kessem, mavi kabloyu mu kessem? Aynı o şu an o tepkideyim. Hangisini yapsak ya? Hangisi daha güzel ki? Kırmızı olmaz, kırmızı olmaz. Kırmızı olur aslında yani. Kırmızı niye olmasın? Bak nişan. Arkadaşlar size nişan alıyoruz. Hedefimiz sizsiniz anlamına geliyor. Buraya da ne yazıyoruz biliyor musunuz? YouTube Savaş Berke Çelik abone olmazsanız döveriz. <laughs> Güleceğim özete koydum. Oğlum çok güzel ya. Benden çok iyi şey olur. Ülke yöneteceğim arkadaşlar. Ben ülke yöneteceğim. Dur oğlum, gülen sorar. Tamam. Aha, tamam. Klon katılım açık tabii de. Katılım katılmazsanız nasıl olacak oğlum? Bunu artırıyoruz arkadaşlar. Bas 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 bas. Tamam hop yirmi beş bin kupaya aile dostunu açmayacağım. İlerleyen zamanlarda bir açmayı düşünüyorum. Şu an açarsam reklam olacak. Reklamımız gidecek. O yüzden açmıyoruz tabii ki de. Şimdi kulübümüzü kuruyorum. Ya Allah. Bismillah. Y T Savaş Berke iki diye kurdum. Y T Savaş Berke iki de kötü bir isim ya. Vallahi hiç bilmiyorum ki. İyi mi? Kötü mü? İyilik, iyi mi kötü mü? Y T B Savaş Berke yaparız biz o zaman. Ama Y T B Savaş Berke zaten ilk kanalımın adı. Bu iyidir arkadaşlar. Y T B Savaş Berke iki. Mükemmel ya. Bence mükemmel. Hepinizi bekliyorum arkadaşlar. yirmi beş bin kupalı kulübümüzü kurduk. Hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar. Hayırlı uğurlu olsun vatana millete. Hayırlı olsun. Kulüp etiketini şimdi şu an ekranda görüyorsunuz zaten. Hemen hızlı bir şekilde katılım sağlayalım. Genelde Türkiye'nin ilk iki yüzüne gireceğiz. Haberiniz olsun yani Allah'ın izniyle. İlk iki yüze gelelim arkadaşlar artık ya, lütfen ya. Arkadaşlar lütfen ya. Şu No Life'a geçebilir miyiz bilmiyorum, onların kulübü de. Oo, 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 bunlara hiç gerek yok. Bu arada kırk bin, elli bin, altmış bin kupa. Oha, altmış bin kupa yoktur da. Varsa kırk elli bin falan gelen arkadaşlar kulübüme. Çıkın çıkın gelin ya, bunlara bırakın arkadaşlar. <laughs> Ya bunlara bırakın, bizim sunucumuza gelin ya, bizim kulübümüze gelin ya. Böyle gelin bak. Kulübümüz mükemmel. Bak mükemmel. Harika. Mükemmel kulüp arkadaşlar. Hepinizi bekliyoruz. Gerçekten hepinizi bekliyoruz. Lütfen gelin. Evet arkadaşlar. Kulübümüzü kurduk. Şimdi bir maç atmak istiyorum. Bir maçımızı atalım. Hangi karakteri alsam biraz kupa kasalım değil mi? Abi yirmi dört bin kupa alsın, kulüp yirmi beş bin demeyin sonra. Şöyle hemen canlı bir şekilde göstereyim arkadaşlar sizlere nasıl kupa kasılır. Bu arada benim altı yüz... Abi ben Mortis sevmiyorum. altı yüz şu olan şeyleri sevmiyorum ama altı yüz yapacağım bütün karakterleri. Bütün karakterleri altı yüz yapacağım.
Şimdi mistik dokunuşa girdim. Tamam mı? Tek hesaplaşma. Harita güzel. Mistik dokunuş. Allah'ım inşallah bizi kesmezler deyip maçımıza giriyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım inşallah sen bize kolay rakipleri nasip eyle ya Rabbi. Amin. İlk önce videoyu çekelim. Ondan sonra bize zor rakipleri getir. Amin. Haydi bakalım. Kazamız mübarek. Kılıcımız keskin olsun. Şurada Leon ve Daryl var. Aga bir durun ya. Daha dakika bir gol bir. Bir sakin olun ya. Ya bak tamam gel gel gel. Gel bili bili gel. Gel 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 bili bili gel gel bili bili gel gel gel. Hop bakayım. Al bakalım kankam sana doğum günü hediyen. Senin doğum günü hediyen. <laughs> Doğum günü hediyeni veriyorum kankam bir saniye. Bak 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 çakala bak çakala bak. Dur kankam. Kankam biz ölürüz. Dur ben uzaklaşayım arkadaşlar. Çalıya pusma. Bak çalıya pusmayın bak. Vallahi döverim. Hepinizi döverim. Bak çalıya pusmayın. Kim o? Kim o? Sutucum. Bebeğim. Sevgilim. Bir saniye. Aa bak. Aha Daryl tamam sen oradan git. Tamam git. Güle güle yolun açık olsun kankam. Güle güle tamam kaldı sekiz kişi. Beni de sayma yedi kişi. Haydi Leon şu Daryl'ı kes. Daryl'ı kes. Selamünaleyküm ben de geldim. Selamünaleyküm arkadaşlar, gözünüz biraz şey olmuş olabilir. Hop! Allah güzel adamsınız lan siz. Oğlum lan oğlum oğlum free abi. Oho free abi free bunlar hepsi. Ben istiyorum. Benim de hakkım var. Oraya ben de ateş ettim. Sen hiç ateş etmedin. Leon'cum anlaşma yapabiliriz. Şu Daryl'ı ilk önce keselim. Ondan sonra ne yapıyorsan yap, tamam mı? Daryl takım olabiliriz. Takım olabiliriz. Daryl takım olabiliriz. Aa sıçtık. Tamam. Allah Allah kahretmiyor. Puh, Allah senin kahretmiyor Mikado. Oğlum öyle isim olur lan. Oğlum öyle isim olur. Kupa aldık mı artık kupa hop cebimize indirdik. Haydi devam ki. Evet ilk maçta biraz kötü olduk ama aslında en azından kupa kupadır arkadaşlar. Var mı bir sıkıntı? Hayır tabii ki de yok. Ama çalıya pusmayalım arkadaşlar. Ne olursa olsun çalıya pusmayın. Çünkü çok küfür yersiniz. Yani lütfen arkadaşlar çalıya pusmayın ya. Gerçekten çalıya pusmayın ya. Ben burada bir Byron var. Byron'cum. Byron'cum bir saniye. Arkadaşlar o nasıl oldu onu benim de hiçbir fikrim yok. Bak Poco'cum. Poco'cum. Bak Poco'cum. Ben bunu niye oynayamıyorum abi? Ben niye nane aldım ki? Ben niye nane aldım? Keşke bunu ilk önce bir altı yüz kupa yapsaydım. Oo, oo Mortis'cim gel buraya gel. Gel lan buraya. Dur aga bu beni keser la. La bu beni keser. Keser mi? Keser. Oğlum. Oğlum Allah'ım. Şşt beyler. Beyler bir sakin bak. Allah. Abi pusma şu çalıya. Pusma şu çalıya pusma. Ben karakter değiştiriyorum. Vallahi ne alsam tamam. Ben yatacağım aşağı. Her madem herkes öyle pusuyor. Tamam ben de yatıyorum arkadaşlar aşağı. Yatacağım aşağı. Mükemmel olacak. Gerçekten böyle karakterimi şerimi otuz otuz beş kırk rütbe yapacağım. Tamam abi herkes böyle yapıyorsa ben de böyle bir şeyler yapacağım ya. Gerçekten ayıp ya. Tamam bak şu yükleri kırıyorum. Hemen şu çalıya geçiyorum. Şu aşağıdaki çalıya geçiyorum. Yatacağım aşağı. Full yatacağım arkadaşlar. Uyuyacağım orada. Yatacağım aşağı. Mis, mister gibi kupa kasacağım. Bundan sonra yeter lan. Allah Allah ya. Bak bir kardeşim. Bak. Ya kolsuzsun. Kolsuzsun. Kabullenelim artık ya. Kolsuzsun.
Bak. Bak kardeşim. O hareketi yanlış yapıyorsun. Gerçekten o hareketi yanlış yapıyorsun. Ben yatacağım arkadaşlar aşağı. Şu alanı bir temizleyeyim. Ah bir ultim olsaydı var ya. Ah bir bu olsaydı var ya. İçinizden geçerdim de. Bir gel. Gel kankam takım olalım gel. Gel kankam ilk önce bir takım olalım. İlk önce şuraya yatacağım. Ya ben yatmayı da sevmiyorum ki arkadaşlar. Kupa kasmak istiyorsanız arkadaşlar bu. Böyle koyun abi telefonunu elinize. Alın abi telefonunuzu. Ya ben bilgisayarda oynuyorum da. Al abi tele telefonunu. Böyle. Tamam hareket et. Tamam. Oha. Dur gel lan buraya. Dur bir saniye. Bir saniye. Av geldi arkadaşlar. Av kokusu aldım. Selamünaleyküm. Tamam tamam. Biraz hasar verdik. Güzel. Sıkıntı yok. Hasar vermemiz önemli çünkü ultimi doldurmam lazım. Bu arada Max benim içinden geçecek. Yani büyük ihtimalle sıçış hikayemiz burada sonunu buluyor arkadaşlar. Haberiniz olsun. Yatın arkadaşlar aşağı. Bak Max'im Max'im ya. Yürü git ya. Yürü git ya. Arkadaşlar ultimi doldurmam lazım. Ultimi doldurmam için size biraz hasar vermem lazım. Bak. Bak kardeşim. Bak kardeşim. İlk önce şunu kesmemiz lazım. Kesemeyeceğiz de. Takım olabiliriz. Takım olabiliriz. Aa sıçtık. Tamam. Takım oluyoruz değil mi? Takım oluyoruz mu lan? Çakallık yapın arkadaşlar. Çakallık her zaman iyidir arkadaşlar. Çakallık yaparsınız. Artı iki ya da artı sekiz, dokuz. Oo. Güzel. Ya bak çalı puslarda mis gibi kupa kasıyor. Ben niye bu kadar zorluyorum ki? Ben niye adamı dalıyorum ki? Tamam sıkıntı yok. Şöyle gel gel gel. Gel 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 gel. Kankam gel ultimi doldur. Ya senin var ya heykelin yapılsa beton yetmez Max. Senin heykelin yapılsa beton yetmez kardeşim. Sen adamsın. Gel lan buraya bir. Hayırdır oğlum sen bana maçın başında artist atıyordun. Ha hayırdır lan. Bak bak artist çakala bak. Al benim yerime söylüyor. Infoluyor. Sen ne kadar terbiyesiz adam oldun lan öyle. Sen ne kadar terbiyesiz bir adam oldun. Aha ayıp lan. Bak takımım onunla ha. Oğlum bak bana ihanet ettin sen. Sen bana ihanet ettin. Seni vatan haini suçuyla yargılamak istiyorum. Kardeşim sen bana nasıl ihanet edersin? Buraya gel. Bak sen benim ultimi kullanacaksın. <laughs> Sen çakarsın oğlum, sen çakarsın. Volos! Allah arkadaşlar kör olmuş olabilirsiniz. Birinci olur muyum? Olurum lan. Olur muyum? Olamam ki. Lan nasıl alacağım? Aa sıçtık sıçtık sıçtık. Sıçtık. Aha aha aha. Allah'ım sen bana yardım et. Allah'ım. Allah'ım. Hadi. Lan korsuzum. Korsuzum. Öldü. Bakın arkadaşlar hiç zorlamaya gerek var mı? Yok. Gördüğünüz gibi çalıya yatıyorsunuz arkadaşlar, uyuyorsunuz. Sonra bakıyoruz. Aa birinci olmuşum ya. Tüh ya. Lan ne kadar zor bir maçtı değil mi arkadaşlar? Evet. <laughs> Kupa kasma taktiği de size hızlı bir şekilde söyleyelim. Yapacağınız çok basit arkadaşlar. Hiç adama dalmayın. Arkadaşlar çok basit. Yatın aşağı. Ah şöyle arkadaşlar. Manzaraya bakın manzaraya. Keyfinize bakın arkadaşlar. Çekirdeğiniz varsa çekirdeği çitleyin. Cipsiniz, kolanız varsa alın abi, uzatın ayaklarınızı. Ah şöyle uzatın arkadaşlar ayaklarınızı. Kupa kendi kendine kasılıyor zaten ya. Bu oyun çok kolaymış. Şaka bir yana arkadaşlar, çalıya pusmayın gerçekten. Küfür yerseniz gerçekten, daha doğrusu harbi küfür yerseniz, annenize babanıza küfür yememek istemiyorsanız çalıya pusmayın arkadaşlar lütfen. Ya da size kalmış arkadaşlar, ister pusun ister pusmayın, sizin bileceğiniz arkadaşlar işte. Ben bilemem. Bugünlük videomuz bu kadardı. Kulübümüze katılmayı tabii ki de unutmayalım, haberiniz olsun. Kulübümüz seksiler mi seksiler, güzel mi güzel kulübümüz ve açıklaması da çok güzel. Bence çok hoş bir açıklama.
YouTube Savaş Berke Çelik abone olmazsanız döveriz. Doğru. Doğru. Gelir böyle dıkşın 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 diye döveriz yani. Ne abone olmuyor ki? Hadi bir abone ol da bir alak ya. Bak. Abone değil. Abone oldu. <laughs> Abone oldu. Like attı, çıldırıyorum. Oo diye böyle çıldırıyoruz arkadaşlar. Lütfen herkes bir abone olup like butonuna bassın. Evet gençler. Yine döngü gibi olacak ama abi tamam çok abone olun diyorsun. Tamam arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı kesinlikle unutmayalım. Güzel yorumlarınızı yorumlar kısmına da bekliyoruz. Açıklama kısmındaki Discord, Instagram ve TikTok hesaplarımızı da takip etmeyi unutmayalım. Kanala abone olmayı ve like atmayı da unutmayalım. Zaten biliyorsunuz arkadaşlar, söylemeye gerek var mı? Hayır yok. Kendinize çok iyi bakın. Sizleri çok seviyorum. Hoşçakalın. Kulübümüze de gelin ha. Vallahi döverim. Bak burada ne diyor? Abone ol yoksa döverim. Hemen kulübümüze gelin. Bitti gitti bu kadar. Çok seviyorum sizi. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet.